Evet, herkese merhabalar. Battles of Legend Monster Mayhem açıyoruz. Bu galiba Haziran'da çıkacaktı. Bir hata oldu diye Avrupa çıkış tarihini ertelediler. 2,5-3 ay kadar. Çoktan Amerika'da çıktı bu. İçinde chibi artlar var. Yani çok fanı değilim ama chibi artlar var. Bir de eski bazı archetype'lara supportlar var. Dragon Maid, Punk, Gem Knight, Jurrac, Nekroz. Bir de birkaç tane staple var. Tabi Forbidden Droplet, Triple Tactics, Primite'lar falan var. Bakalım. Bütün kartlar foil. 5 kart var. Yine pack'lerin rengi şeyi farklı herhalde. Bir tanesi Galaxy Eyes, bir tanesi bu. İki tane mi sadece? İki çeşit yapmışlar. Okey. Şöyle bir tane Blue Eyes'dan başlayalım bakalım. Ne olacak? Şimdi sonda mı ortada mı bilmiyorum. Önce bir açalım. Nekroz Kaleidoskop. Bu yeni mi bilmiyorum acaba. Nekroz eski bir archetype ama yeniye benziyor. Çünkü çok yazı var. <laughs> Jurrac Impact. Bu aslında başka destede de kullanabilir yani. Dinozor canavarı kontrol ediyorsan 2500 ya da daha ataklı bütün kartları destroyla. Yani içinde dinozor olan başka bir destede bile olabilir Jurrac Impact. Bu hep böyle dinozor destesi sürekli böyle bir meteor, board'u yok etme. Yani board'a meteor düşüyor yani. Necro Cube Princess. Bu common'dı. Bu Fiendsmith kombosunda kullanılıyor. Güzel oldu. Bende common'ım vardı. Güzel upgrade. Ve No Punk Z Amin ama ha bir de bu support gelen archetype'ların içinde şöyle damgalar var. Punk'a ait bir damga bu. Bulutlar, şekiller, böyle garip bir tarzı var. Damgalı falan kartlar. Böyle, yani bu desteği seviyorsanız toplayabilirsiniz. Böyle değişik. Ve son kart Artifact Lancia. Demek ki son kartmış foil. Secret Rare. Güzel. Artifact Lancia. Güzel kart kullanılıyor. Gem Knight Phantom Quartz. Gem Knight'ta ikinci gidip tek atmaya falan çalışıyor herhalde. Nekroz Cycle. Şunu ayıralım şöyle Secret Rare'ı. Gem Knight Crystal normal canavar. Level 7. Rock normal 2450. Allah Allah, bunu hiç bilmiyorum. Gem Knight'lara yabancıyım. No Punk Fox Tune. Bende bir tane vardı herhalde. Bu da güzel oldu. Punk'ları istiyorum. Punk istiyorum buradan. Staple'lar çıkarsa bir de Dragon Ruler'ların ufakları çıkarsa çok güzel olur.
Ve Very Magic, Lacrima of Light. Ne bu? Magistus ya da Witchcrafter kartı. Ha, Magistus'lar da mı var burada? Doğru, Magistus var ama bir tane Magistus'un Japon'da olup da bizde olmayan bir tane kartı var değil mi? Herkes onu bekliyor herhalde. Jurrac Velo, evet, dinozorlar görüyor. Bunların da tipleri bence aşırı çirkin. Yani kırmızı, yeşil, mavi, pörtlek gözlü. Bilmiyorum. Biraz böyle kötü yapmışlar bence. Daha güzel olabilir. Spider Shark number S37. Bunu Hope Woven Dragon Spider Shark'la summonlayabilirsin. Turn'de bir kere bir canavarı banishle ve rakibinin canavarları 1000 atak kaybeder. Shark destesinde herhalde. Spider Shark. Örümcek köpek balığı gibi bir şey. Jurrac Aeolo ve pardon, bir tane atlamışız. Kitchen Dragon Maid. Dragon Maid'ler de var ve Lightning Dragon Ruler of Drafts. Evet. Bende bunlar yoktu. Bunların hepsinden ikişer tane bana çıkarsa çok iyi. <coughs> Gerçi bunların hepsi Secret Rare ise çıkmasa da olur. Gem Knight Alexandrite. Evet, bütün değerli maden. Gem Knight Master Diamond. Çok böyle havalı bir kart. Bir sürü elmas, elmas, mas. Elmas var. Füzyon canavarı. Gem Turtle. Rock Flip. Eline bir flip. You can add Gem Knight Fusion from deck to your hand. Flip. Allah Allah. Ha, Orcust da var burada, evet. Milletin en çok beklediği Orcust olabilir. Link 1 falan var. Link 1 olunca zaten desteler coşuyor. Ben bu Orcust'u sevmiyorum. Ve Dinomight the True Dracofighter. Doğru. True Draco'lar da var. Secret Rare. Bunlar da havalı. Bunlar da havalı ama oynama tarzını ben çok çok beğenmiyorum. Fairy Tale Prologue Journey's Down. Bu Fairy Dragon'la alakalı. Onu bir archetype falan yapmaya çalışıyorlar herhalde. Böyle ufak böyle bıdık canavarlar var. Bir de böyle kendisi var. Unchained Soul of Anguish. Aa, Link 3 Anguish. Onu Link X tabi daha iyi ama Link 3'ü de kendi turn'ünde olabilir. Ve fena değil bu kart. Zamanı gelebilir. Jurrac Stego. Parlor Dragon Maid. Evet, bir tane damgalı kart. Dördüncü kart hep damgalı oluyor. Parlor Dragon Maid ve True King's Return. Evet, True Draco ile alakalı yine. Gerçek kralın dönüşü.
Number 8 Herald King of Genome Heritage. Bunun common'ı bir önceki packlerde falan basılmıştı. Heraldic'leri bilmiyorum. Nekroz of Decisive Armor. Ya bu şeye benzemiyor mu? Genex'in Synchro'suna benzemiyor mu bu? Genex'in Synchro kartı bu ya. Aynı tip. Kesin bir alakası vardır. Havalı, havalı duruyor. 3300 atak. Dragon. Nekroz bilmiyorum. Bat the Forest Ninja. Ben bu kartı gördüm, dedim ki ya bunun adında Ninja var. Ninja destesi bunu search'lüyor. Eline bir ninja alırsın falan diye kartları var. Eğer Field Zone'da bir kart varsa bunu elinden summonlarsın diye değişik bir kart. Normal summonlanınca eline Fairy Tail'ı verir diyor. Şunu veriyor yani. Anladım. Ninja ile pek bir şey yapamayız herhalde. Beast Tuner diyor ama. Beast Tuner. Belki oradan, belki Tuner'lığından bir şey olabilir. Punk Jam Fever işte bu. Aradığım kartlardan. Güzel. Bunun bir negate'i vardı herhalde. Bir canavarla summonlayabiliyorsunuz. Aynen. Bir Punk Füzyon ve Synchro canavarıyla bunu summonlarsınız. Yani 2 level 8'e istemesine gerek yok. Art 4 de çok güzel. Damgası da var. Evet. Fabled Lurrie Secret Rare Alternate Art. <laughs> Yani bu kart da nasıl popüler oldu yani Fiendsmith sayesinde. Gerçekten inanılmaz. Alternate Art falan yapıldı. Number 69 Herald Crest. Psychic XYZ. Bu kart summonlandığında bütün diğer XYZ'lerin efektlerini negate'le. O. Yani. Ariel, the Priestess of Nekroz. Psychic Effect. Bu yeni mi acaba? Gerçi yeni olsa Secret Rare olur. Magia Magic, Thunder of Judgment. Magistus ya da Endymion kartı. Orcust Harp, Harp Horror. Ve Spell. Galaxy Journey. Bu kartı ben geçen gün okudum. Başka destelerde de kullanılabilir gibi ya. Banishlenmiş Light ya da Dark canavarını summonla falan diye bir şey. XYZ ile alakalı BFA de var ama kullanılabilir. Jurrac Stego. Gem Knight Amethyst. Efe neymiş? Eğer bu kart field'dan mezara giderse rakibin yerdeki bütün setli spell traplarını şeye gönder. Ele geri ver. Değişik. Ice Doll Mirror. Bir de Ice Doll'la böyle bir scrap engine'i var. Ufak engine'ler. Nerede kullanılıyor bilmiyorum. Bu herhalde Water'da kullanılıyor. Nightmare Phoenix. Ha, o Nightmare Orcust şeyi mi? O yüzden damgası var. Nekroz Sofia. Bu herhalde mainlerden biri bu. Bilmiyorum Nekrozları.
Gem Elephant. Necrozoff Clausolas. Onomatopoeia. Onomatopoeia. Bir tane daha vardı ya bunun gibi. Onomatopoeia mı vardı bir de? Onomatopoeia vardı galiba. Stampede'de. Orcust Nightmare. Evet, damgalı kartımız. Ve Primite Drill Beam. Ya Lord Lilot ver. Lord Lilot. Drill Beam çok önemli değil. Ve Number S38 Titanic Galaxy. Evet, bundan bir tane olsun diyordum. Çıktı. Number 38 Hope Harbinger'ın onun üstüne bunu koyuyorsunuz. Yerdeki iki spell tuzağı targetlıyor ve o kartları buna bağlıyor. Spell trap yok etmek için güzel olabilir. Fairy Tale, Prologue Journey, Gem Knight, Aquamarine, Ip the World Chalice, Justicar. <coughs> Pardon. Bu da güzel. Bu da güzel kart. Ve React'tan Dragon Ruler of Pebbles. İşte bende yoktu. React'tan. Güzel. İki tane bıdık çıktı. 2 for 1 Repair Job. İşte bu. İki kişilik tamir işi. Ama bir kişi mi yapıyor? Böyle bir Scrap Dark Machine öyle bir şey var. Hangi archetype'a yarıyor şahsen bilmiyorum ama bende Ancient Gear var. Ancient Gear'a yaramıyor. Ancient Gear'lar Earth çünkü. Dark Machine olacak. Gem Knight Phantom Quartz. King of Feral Imps. Evet, bu kart herkes banlanacak banlanacak diyordu. Banlanmadı. Turnuvada da Mitsurugi oynanmadı. Bilmiyorum, banlanırım ama karşınıza Mitsurugi gelince gıcık oluyor. Böyle bir QCR mı var sanki? Hafif bir şöyle bir görünmüyor ama ben görüyorum. Evet, QCR gibi görünüyor. Joruri Punk, Dangerous, Dangerous Gabo. Bu da bende yoktu. Güzel. Ve Necrocube Princess Starlight. Aa, yani Starlight çıkması güzel. Starlight çünkü garanti değil herhalde ama artık Starlight çıkma oranı QCR gibi oldu. Yani yine iki box'ta bir tane çıkıyor gibi bir şey. Yine bir tane Starlight'ımız var yani, oldu. Zirconia. Bu da bir element değil mi? Zirkon yüzük mü? Neydi? Bat the Forest Ninja. Twin Pillars of Ice. Yine Ice, ufak Ice Engine. Nightmare Unicorn. Damgalı. Ve Gorz the Emissary of Darkness Chibi. Gorz. Bu eski formatlarda herkesin saldırınca korktuğu kartmış. Ben o dönem oynamadım ama oradan biliyorum. Nekroz Divine Mirror. Gem Merchant.
Herald of Orange Light. Negate'lendim şu an. Ladies Dragon Maid. Aa, işte bu kartı herkes arıyor galiba. Bu kart çünkü bayağı güçlü güçlü diyorlar. Main kartlardan herhalde olacak şeyin, Dragon Maid'in. Ve Fabled Levelizable. Levelizable artık. Hangi şeytani şey göndermeyse. Fable'la da supportlar geldi. Böyle synchro micro spell falan geldi ama çok güçlü değil ama fun deste mi? O, olabilir. Rakibin kartlarını banishliyor muydu? Ele geri mi veriyordu? Bir de şey, turn'de bir kere değil. Bir kere karşıma geldi, bir yapıyor, sonra bir daha yapıyor falan. Ama herhalde çok tabii ki meta ile baş edemez ama yine belki oynanır. Synchro, Fable, Fiend, Synchro seven varsa. Motor Kaiser işte bu. Öyle bir Dark Machine motor falan tamir ediyorlar mı? Öyle bir engine. Neye göre bilmiyorum. Tidal, Dragon Ruler of Waterfalls. Jurrac Giganato. Neymiş Efe? Bu çok eski kart herhalde ya. Jurrac Monster'lar her Jurrac canavarı kadar 200 atak kazanır. Yine mezara çok gönderirsen yani güzel bir şey olabilir. Jordi Punk Madame Spider bu <coughs> bende yoktu galiba, pardon. Bende yoktu galiba. Ve Steam Dragon Ruler of Droplets. Evet. Dragon Ruler'lar beni seviyor ya. Üçünden de birer tane çıktı. Zaten Blaster vardı bende. Diğerleri yoktu. Nekroz Kaleidoscope. Gem Knight Prisma Aura. Ne çok Gem Knight füzyonu var ya. Çok kartları var. Thunder Füzyon. Gem Elephant. Dragon Maid Shio. Evet, bu ilk Master Duel'e başladığımda bana haberi negate atan adam. Oyunu da bilmiyorum. O yüzden buna sinirim ve bu desteği hayalle hayatta oynamayacağım. Nekroz Aret Bahir. Bu da main end board mu herhalde? Aret Bahir. Bilmiyorum. Efektlerini okumam lazım. Evet. Staple'lardan yana şansımız gülmüyor. Bir tane Starlight verdi ama. Unchained Soul of Anguish. Fabled Gamajin. Yine öbür yeni Fabled Synchro'su. Gem Knight Topaz. Hepsini buluyoruz. Ukiyo-e Punk Rising Carp. Damgalı. Okey. Ve Leap the World Key Blade Master. Link 2. Heraldry Reborn. Mezardaki bir Heraldic Beast'i targetla ve onu summonla. Turn'de bir kere değil. Revelation of Hope. Umut devrimi. Umut yenilenmesi. Bir face up level 8 dragon canavarını mezara gönder. Yerden. Bir tane level 8 rank XYZ Dragon ekstra destenden summonla. Allah Allah.
Materyali ona bağlanmıyor. Summon'da efe'yi olan bir şey varsa olabilir. Nekroz Mirror. Gagaku Punk Wagon. Bu da bende yoktu bu arada. Bu da bende yok idi. Ve bir Synchro. Jurak Astero. Bu herhalde yenilerden mi? Çok yazı var. Bence yenilerden. Gem Knight Lazuli. Hala Gem Knight çıkıyor. Herald of Purple Light. Disciples of True Draco Phoenix. Punk Jam Extreme Session. Punk'ları bir bir verdi ama Scale'ı vermedi. Tabii ki asıl bir tane Scale var. Ve Stardust Sphere Divine Dragon Secret Rare. Bu hem Ultra hem Secret miydi ya? İşte bu güzel oldu işte. Sonunda Crimson Dragon'ı bir şeye kullanabiliyorum. Bu kart eskiden basılmış bir karttı, yoktu. İşte buna sevindim işte. Sonunda bir tane oldu. Blue Eyes oynarız artık biraz. Sıkılıyorum ama ya Blue Eyes oynarken. Scrap Garage. Hurda garajı. Ha, Blaze. Bu kart da lazım bana. Dragon Ruler'larda kullanılıyor diye sanırım. Ha, ne işe yarıyor dersen bilmiyorum. Listelerde gördüm. Bir elden bir field'dan ve bir elinden veya field'dan bir tane rakibini kontrol ettiği. Mezardan summon'ı var. Okey. <coughs> Pardon. Herald of Green Light. Orcust Cymbal Skeleton. Evet. Bateri zil. Zile vuruyor. Şapkası da var. Yan çevirmiş. Yani. Punk grubu gibi. Evet. Masterpiece. The True Draco Slaying King. Yani. O çok çok sevmiyorum. Ama bunun hastaları var. Manyakları var tabii ki. Jurak Impact. Number 8. Advanced Heraldry Art. Orcust Brass Bombard. Ve Gem Knight Fusion. Secret Rare. Bu yeni mi acaba? Elden ya da desteden, yok elden ya da field'daki kartları kullanarak füzyon summon yap. Mezarındaysa bir tane Gem Knight'ı banishle ve bunu eline al. Turn'de bir kere değil. Bunu abuse'lama gaming olabilir. Başka bir kart da ele veriyorsa falan filan. Sürekli füzyona falan gidiyor çünkü. Ice Doll. Dogmatika Maximus. Ha, bu da yoktu bende. Bu da ekstra deste kullanmayan destelere konuluyor. Ben birkaç tane öyle deste oynuyorum. Güzel olur. Beğendim. DD Scale Surveyor. Sürveyan. Ölçüyor ölçüyor. DD ile alakam yok. Chamber Dragon Maid. Ve Nekroz Metal Throne.
Call of the Earthbound. Gereksiz bir kart. The Fabled Behilmot. Behemoth da değil de Behilmot. Elinde de bir tane ufak Fable var. Onun kafasını sallıyor. Kafasından tutmuş sallıyor. Gem Knight Ruby. Hepsi bu bayağı çıktı ya Gem Knight'ta. Dragon Maid Changeover. Evet, bu yeni mi? Bilmiyorum. Değil herhalde. Değil ya. Damgalı kart. Ve Gem Knight Lady Brilliant Diamond. 3400. Bu da herhalde bir kere kullanılıyordu. Evet, son iki pack. Staple çıkmadı. Bir tane Starlight verdi ama. Sphere verdi. Birer tane Ruler'ları verdi. Punk'ları verdi. Tempest var bundan bende. DD Extra Surveyor. Heraldic Beast Burners Falcon. Punk Jam Dragon Drive. Bir de Punk Jam'in bir tane daha sinkrosu var değil mi? O çıkmadı. O çıkmadı ve Gem Knight Hollow Core. Bu Gem Knight'ta 3 tane oynanıyor. Ama çok herhalde değerli değil. Öbürü değerli. Lazuli mi? Lapis Lazuli mi? Öyle bir şey. Nefrim mi? Nefrim. Son pack. Last pack. Jurrac Megalo. Jurrac Velphito. Wonko. Noble Knight of the Forest. Biz. Buna ne diyor? Eline Fairy Tails'lı alırsın. Or Field'da mezarındaysa bir kart çekersin. Bir kart field zone'daysa rakibin bundan başka karta saldıramaz. Bu kart destroylanınca destroylayan canavarın atanı 500 azalttı. Yani bilmiyorum neye yarıyor bu kartlar ama. Dingir su. Damgalı dingir su ve son. Son kart nedir? Spell. Lordly Lode. Forbidden Droplet ama şey değil mi? Şey çıkacak. Gem Knight Fusion falan çıkacak. Jurrac Volcano çıktı. <laughs> Hiç beklemediğimiz bir kart. Evet. Monster Mayhem böyle. Bir tane Chibi, bir tane Starlight. Yani Staple'lardan da bir tane verseydi ben okeydim. Bir tane verseydi okeydim ama yapacak bir şey yok. Bundan sonra Tin var herhalde. 2025 Tin'i var. Teneke. Onu belki açabilirim, bilmiyorum. Ondan sonra Doom of Dimensions var. Onu çok beğenmedim. Onu açmayabilirim. Bu aralıkta çıkan pack'i bekliyorum. Heka Hands falan var. O güzele benziyor. Aradakiler çok benlik değil gibi ama bilmiyorum, duruma göre de. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.